10 yıldır biz bu holep ameliyatlarını yapıyoruz. Pek çok prostat hastası artık holep ameliyatını öğrendi, ezberledi. Bizim programlarımızı YouTube'dan seyrederek bizim cümlelerimizi bize tekrar ediyorlar ve birçok hasta artık ameliyata karar vermiş olarak geliyor. Fakat bugün holep ameliyatını ve avantajlarını bir kere daha özetlersek bilinmeyenleri görmüş oluruz. Bakın, prostat nerede? İnsan vücudunun neresinde? Prostat aslında sadece erkekleri mi ilgilendirir yoksa kadınları da ilgilendirir mi? Elbette ilgilendirir. Çünkü her hanımın bir eşi var, babası var, dedesi var. Onların da prostatları var ve biz görüyoruz ki prostat hastalarının kızları, eşleri hastayı alıp hastaneye getiriyorlar. O bakımdan sadece erkekleri değil, bütün bayanları da ilgilendiren bir hastalık. Prostat idrar kesesinin altında kestane büyüklükte bir organ. İçinden idrar yolu geçiyor ve meni kanalları da prostatın içine açılıyor. Ama prostatın bir özelliği var. Gençlikte hiç problem yok. Hastalar yaşlandığı zaman, daha doğrusu yaşları 40'ı 50'yi bulduğu zaman, şurada gördüğünüz idrar yolunun kenarında kırmızıyla görülen bir doku büyümeye başlıyor. Bu doku idrar yolunu saran bir doku. Bu doku büyüdükçe idrar yolunu sıkıştırıyor ve hastanın kendi prostatını da dışarıya doğru itiyor. Bakın şimdi olayı bir de şu resimden görelim. İşte prostat burası. Şöyle bir kesit yaparsak ve tepeden bakarsak ne göreceğiz? İşte büyümüş bir prostat. Şurada dışarıda gördüğünüz hastanın kendi prostatı, kırmızı görülen büyümüş olan prostat. Biz buna adenom diyoruz. Ortadaki siyah kısım da idrar yolu. Dediğim gibi bu kırmızı kısım adenom denilen doku büyüyünce hem idrar yolunu sıkıştırıyor, hasta bundan dolayı idrar yapmakta zorluk çekiyor, geceleri idrara kalkıyor, idrar yapmak için bekliyor, bazen de kesik kesik idrar yapıyor. Tabii hafif derecedeki olaylarda bu hastaların şikayetlerini ortadan kaldırmak için çeşitli ilaçlar var. Ama hasta idrarını zor yapıyorsa, içeride idrar kalıyorsa, hastanın çok şikayeti varsa o zaman şu kırmızı dokuyu çıkarmak, yani ameliyat etmek gerekiyor. Bugüne kadar ne yapılıyordu? Holep ameliyatından önce o tur dediğimiz ameliyatta küçük küçük prostat dokuları çıkarılıyordu ve Bunlar tahlile gönderiliyordu ama tamamı çıkarılamıyordu. Tamamı çıkarılamadığı için de hastaların bir takım şikayetleri oluyordu. Ve biz bu holep ameliyatlarını yapmaya başladıktan sonra daha önce tur ameliyatı olmuş, green light ameliyatı olmuş birçok hasta bize geldi. Biz onları yeniden ameliyat ettik. Bir başka olay var. Bu prostat çok büyümüşse, 80-100 mililitrenin üstüne çıkmışsa o zaman bizim meslektaşlarımız yani üroloji uzmanları bu hastalara açık ameliyat olmasını tavsiye ediyorlardı. Ama açık ameliyatın bir takım zorlukları var. Kan sulandırıcı kullananlar, kalp akciğer problemi olanlar bu ameliyattan tabii ki çekiniyorlar, korkuyorlar. Ya acaba daha kolay, daha iyi bir ameliyat yok mu? İçeride hiç doku kalmayan ameliyat yok mu? Kansız bir ameliyat yok mu? Hele hele cinsel yönden aktif olan hastalar cinselliğe zarar vermeyen bir ameliyat yok mu diyorlardı. O ameliyat holep ameliyatı.